Merhabalar, tekrar hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle harika bir tarifim var. Reçel tarifi. Şöyle göstermek istiyorum. 1,5 kilo kivi aldım. Hemen yapılışına geçiyorum. 7 su bardağı toz şekeri tencerenin içine koyuyorum. 6 su bardağı su ekliyorum. Hemen karıştırıyorum, ocağın üzerine götürüyorum. 1,5 kilo küçük kivi aldım ve şöyle doğru doğru soyuyorum. Kivileri soydum, şöyle şu şekil dilimlere ayırıyorum. Şöyle dörde bölüyorum. Ara ara karıştırdım. Bakın şerbeti kaynamaya başladı. 20 dakika şerbetini kaynattım ve şimdi kivileri içine boşaltıyorum. Ocağın altını kıstım, kısık ateşte böyle hafif karıştıra karıştıra kaynatıyorum. Şöyle üzerine oluşan köpükleri alıyorum. Şöyle yarım parça limon ekliyorum. Meyveyi koydum, kaynamaya başladıktan sonra 40-45 dakika kaynattım. Şimdi kıvamı oldu, sunum kabına alıyorum. Sunum kabına aldım. Gerçekten lezzeti, kıvamı süper oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.